Erkunt Capra, daha verimli, daha kuvvetli, daha yeşil olması için tasarlandı. iki nokta yedi litre üç silindir veya üç nokta beş litre dört silindir motor bloğu. Dakikada iki bin iki yüz devir, turbo besleme ve intercooler soğutma. elli sekiz beygirden yüz on beygire kadar motor gücü. Common Rail elektronik enjeksiyon sistemi ve rejenerasyon gerektirmeyen Stage üç B veya Stage dört B emisyon seviyeleriyle çevre dostu. Verimli ve yüksek emisyon seviyesine uygun yanmayı sağlayan Bosch yakıt pompası, düşük yakıt, gürültüsüz ve verimli yanma için tamamen elektronik Bosch Common Rail enjeksiyon sistemi, tüm yakıt sistemini ihtiyaca göre düzenleyen, motorun verimli ve yüksek performanslı çalışmasını sağlayan Bosch E C U, tüm motor devirlerinde en yüksek torku ve performansı sağlayan intercooler beslemeli turbo, eksi on beş santigrat derecede bile rahatlıkla marş yapma imkanı sağlayan manifold ısıtıcı ve silindir içi yerleşik kızdırma bujileri, Stage üç B standardında D O C katalizör sistemi, su soğutmalı E G R sistemi ve rejenerasyon gerektirmeyen emisyon sistemi ile çevre dostu, Stage dört standartlarında S C R ve tamamen ısıtmalı üre sistemi teknolojileriyle Erkunt Capra. Daha verimli, daha kuvvetli, daha yeşil. Erkunt Traktör. Çiftçinin gücü.